Hepinize merhabalar arkadaşlar. Biz ilk defa YouTube'a başlıyoruz. O yüzden çok çok heyecanlıyız.
Daha yeni videomuz olamadı.
Benim adım Sıla Nehir. Soyadım Kozan.
Benim adım da. Benim adım da Muhammed. Basın.
Soyadı Kutsi. Kardeşimin adı
Benim adım Ela, soyadım Kozan.
Düşüyor.
Evet. Vallahi ne diyorum.
İnşallah bizi seversiniz. Çok umut ediyorum. İlk defa bir YouTuber'lığa başlayacağım.
Belki de
Şimdi kardeş... Ay pardon. Kim ebe olacak ona bakacağız.
bir dakika.
Ebeleme hocaya oynayacağız.
Ondan önce biz belki
Ebelemece değil,
Evet.
bir dakika, bir
körebe.
Körebe pardon.
dakika. Biz belki telefondan ya da PlayStation'dan ya da tabletten artık başlayacağız. Bir de
Oyunlar falan oynayacağız.
yarındaki
PlayStation 5 var. Hatta kolunu göstereyim.
sadece kolunu gösteriyoruz. PS iki tane kolu var ama bizi oynayacağız.
PlayStation'ı da göstereyim.
Evet. Bir de arkadaşlar bir diğer videomuz Vampir Köylü olur.
Şöyle. PlayStation'da bu. Evet. Diğer videomuz Vampir Köylü.
Vampir Köylü'de bizi beklemeyi unutmayın. Haydi bakayım başlıyoruz.
Abone olmayı, çintine basmayı unutmayın.
Hadi taş kağıt mı?
Abone ve like atmayı unutmayın, bu kadar. Hadi başlayalım.
Hadi.
Bir de abone ve beğeni ücretsiz.
Evet.
Evet, hadi başlayalım.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt makas. Ben görünüyorum.
Taş, kağıt. Ela taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Uy, ben olmuyorum. <laughs>
Taş, kağıt, makas.
Bu arada dedemin, yani
Benim körebe.
Ablam.
dayımın odasında oynuyoruz.
Evet.
Başka oda bulamadık.
Başka oyunlarda başka bir odaya gideriz.
Evet.
Hatta dışarıda falan videolarımız da olabilir.
Evet, belki de maç yapabiliriz.
Bahçemiz falan var.
Belki
Şimdi ben
Maç yok bizde, erkek maçları yok.
Tamam, sakin olun.
arka sırada ben Sıla'dan tabletini alıp dışarı çıkartırım.
Evet, Beysim tek başına falan. Ben de
Arkadaşlarım da oynadığımı atarım.
bir şey diyeceğim. Bir süre Beysim'i falan göremeyeceksiniz.
O kadar.
Çünkü biz Ankara'da yaşıyoruz ve tatil olduğu için buraya geldik. Ama yine buraya gelince çekeriz.
Ama yaz tatilinde yine gelecekleri.
Evet.
Yani yine zil açmayı unutmayın.
Yani.
Zil aç.
6 ay sonra onu görebileceksiniz.
Ve hala kilo almış olacak. Hadi Sıla başla.
Hadi bakalım.
Sarıyoruz, evet. Sıla sarıyor. Bu kaç?
Dur, daha sarmadım bile.
Evet. Yarım saat sonra.
Ben soracağım.
Ben soracağım.
Ben soracağım.
Ben.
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 Sorun.
Bu kaç?
2.
Görüyor.
Bildin mi?
Görüyor. Evet.
Vallahi bildim de.
Vallahi bildin.
Tamam, arkadaşlara uzak durmayak da.
Bu kaç?
5.
Bu kaç?
4,
Bu kaç?
6, 7, 10.
Bu kaç? Bu kaç? Bu kaç?
Bilmiyorum Besim, hadi.
Tamam hadi bak.
Döndürün beni ilk başta.
Döndür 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 döndür.
Çok hızlı değil, çok hızlı değil. Aa, Eda ittiriyor.
Yatağa düşebilir. Yatağa gidemezsin.
Hayır, yatak var.
Ağzı çıkarttık. Yatağa doğru geliyor. Yatak ne zaten.
Sessiz olun.
Döndürme lan. Lan gidi git. <laughs> Helal helal.
Ya.
Telefonun üstüne basma da.
Burada kaldım.
Bir dakika. Şunu düzeltelim. Ay.
Birisinin elini elledim.
Orada kapının önünde.
Yöneliyorsun.
Diyebilirim.
Aa, Besim'i tuttum.
Hayır. Ay.
Ay.
Duydum.
Gözüküyor muyduk biz buradan?
Gözüküyorduk.
Bak.
<laughs> Gözüküyorduk da şimdi sıra bende. Hemen seni bir çözeyim ben.
Şurası
Merak etmeyin, bu ilk videomuz olduğu için birazcık beceriksiz olabiliriz.
Evet.
Ama ikinci, üçüncü videolarımızda güzel şeyler gelecek.
Evet inşallah.
Dubai çikolatası yiyebiliriz.
Belki ama.
Evet.
Sonra şey yapabiliriz. Adı neydi? Squid Game oynarız.
Evet.
Squid Game şekeri yapacak.
Ya da çekeriz.
Annem bize Squid Game şekeri yapacak.
Ya da
Hatta
Onu çekebiliriz.
çekeriz.
hani parti yapacaklardı ya.
Evet, parti falan çekeriz. Çok iyi olur.
Çünkü benim partim var.
Bir dakika şunu kim sayabilir?
Ben.
Bir dakika arkadaşlar siz. Ben burayı keseceğim 2 dakika. Bir de arkadaşlar belki ada videolarda Sıla'yı da Ela'yı da görmeyeceksiniz. Evet.
Neden?
Çünkü tek başıma <laughs> çekeceğim.
Evet. Kendi videoları da var.
İşte evet.
Biz de Besimsiz çok video çekeceğiz.
Benim kanalım, ben de kanal açacağım yakında. Oradan da video çekmeye başlayacağım. Başlatayım da kaydı. Neredeyim?
<laughs> Başlatıyorum ben. Kayıt başlatık zaten.
Sayılar sor. Sayıları bir sorsanıza.
Bekle bir daha bağlamadım.
Oha.
Besume.
Ben neredeyim?
Biz kimden korkuyorduk abla?
Şu an aynı yerindesin.
Biz dün kimden korkuyorduk?
Bu kim, bu kim, bu kim, bu kim, bu kim, bu kim?
Abdülgani.
Abdülgani gelirse falan kapat hemen videoyu.
Hayır ya.
Video kaydı devam ediyor mu şu an?
Evet.
Hayır. Ha evet.
Evet başlatık.
Hadi bakayım dönüyorum, dönüyorum.
Ay Mevlana bakın bak. Dur bir şey göstermem lazım. Mevlana oldu.
Dönüyorum, dönüyorum ki.
Besim olmuyor ki senin kafana bu.
Oluyor, oluyor. Sor bir sayılar.
Bu kaç?
5, 2, 4, 1.
Bu. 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 Bu.
Bu mu? 4.
Tamam gelebilirsin.
Dönüyorum, dönüyorum.
Oha, ben neredeyim ki? Karşımda bir şey var mı? Burada değil. Bir dakika, ben neredeyim şu an? Onu bulamıyorum ki. Karşımda yatak değil mi? <laughs> Arkadaşlar küçük bir kaza oldu.
Yatak.
Bir şey olmadı.
Yatak sanıyor.
Burayı yatak sanıyor burayı.
<laughs> Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Burayı.
Dur geri yapayım.
Ha, tamam, oldu oldu. Şöyle yapayım. Şöyle yaparsak tamam oldu.
Evet.
Ha, burası
Mamo Sari.
Seni çıkartmamız gerekiyor.
Ben körebe oldum arkadaşlar.
Neyse merhaba.
Neden açıyor?
Neyse.
Oha hala. Arkadaşlar bir dakika.
Arkadaşlar birazcık görünmemiş olabilirim.
Evet. Kapının önüne gitmiş. Uyanık Ela. Şunu nasıl çekeceğim?
Yine sıra bende. Yine sıra. Ne?
Bu <laughs> Ela hiç olmadı.
Beni Evet, çünkü beni hiç yakalayamıyorsunuz.
Belki saklambaç gelemez, değil mi?
Yok, saklambaç çekemiyoruz.
Evet, saklambaç çekemiyoruz.
Çünkü izleyemiyorlardı ya.
Bir dakika.
Belki yağ satarım, bal satarım gelir. O oyunun
Bundan sonraki videomuz belki dışarıda da olur.
daha iyi, belki vampir köylü olacak bizim.
Bizim bugün çekeceğiz ikinci videoyu da.
Ha, doğru diyorsun. Hadi bakayım. Bugün iki video geliyor. Bu birinci video, ikinci video da bugün.
Hayır.
Biraz sonra tekrar birinci gelir.
Hayır. Şey kaç tane? Dur bir dakika. Arkadaşlar bir dakika.
Oha, maske gibi duruyor.
Bir dakika sizi bir durdurabilirim.
4-5 tane çekeceğiz. Ay ben şunun koluna bayılıyorum.
4-5 tane falan video çekeceğiz.
Dur çekeyim.
Ama 4
İki tane oldu. 4, 5. İki tanesi short desek. Çok güzel.
Short hayır. Short olmasın. Short annem.
Tamam dur. Dur Ela
Şöyle bir şey.
Short annem yapar yapar.
dur dur. Dur, dur.
Annem dedi gerek yok.
Shortlar da geliyor bu arada. Onlar
Evet.
Evet.
teyzemlerin yapılacak.
Hı hı.
Şimdi
Biz birazcık uzun video yapacağız.
Belki de toplama çıkarmaya birinci sınıflar için o da gelebilir. Birinci sınıf toplama çıkartma da gelebilir.
Ben kaç bu kaç diye soracağım.
Belki de çarpmalar gelir. Toplama çıkarmalar gelir.
Hayır. Hayır.
No.
Tamam Ela işte birinci sınıflara öğretiriz. İkinci sınıftan
Tamam. Ben bayağı bağladım. Hiçbir şey görmüyorum.
Bu kaç?
Bu kaç?
20, 30, 5, 2, 3.
Bu kaç? Bu kaç? Bu kaç? Bu kaç?
Bu kaç?
Hadi.
Hadi başlayalım. Başladık. Brawl Stars hakkı.
Ela sen çevirme. Sen çevirme.
Kendin çevirsin. Dur ben seni çevireyim. Çevir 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 çevir. Tamam dur.
Hadi kılı açtık. Altını biraz.
Senin var.
Birisi bana vurdu.
Orada değil, orada değil. Kapıya gitti. Hayır, hayır. Bu beni nereden geliyor ya?
Benim ses çıkartıyor.
Senin mi?
Şimdi artık ikişerli ikişerli oynayalım. Daha iyi kalite görün.
Evet.
Ama dört kişi olmamız gerekiyor.
Yo, Besim gerek
Yok ya.
Besim sonra çok yer göremiyorlar. Birimiz kameracı olacağız, götürecek.
Ben olayım o zaman.
Ama öyle olmuyor.
Ne?
Öyle olmuyor.
Nasıl olacak? Şöyle çeviririm o zaman.
Evet.
Şöyle.
Hayır ya.
Tamam ya bir şey olmaz.
Sıra sende.
Evet arkadaşlar, şu anda ben kenarda kaldım.
Besim bizi
Tablet de çekiyoruz. Yakın zamanda milyon aldığımızda inşallah kamerayla çekeceğiz. Bunu belki bırakırız. Belki telefondan da çekebiliriz. Bir dakika arkadaşlar.
Annemin videosu da var.
Evet, annem YouTuber.
Evet, biz de YouTuber.
İsmi ne? Ben onu bilmiyorum.
Kübra Kozan.
Kübra Kozan'a da abone olmayı unutmayın. Bizim kanalımıza da.
Annemden çekemeyiz. Annem bizim vermedi. Annem çünkü...
Ela tamam. O kadar. Tamam. Gitti gitti, tamam, döndüreceğim.
Ya hayır, bu kaç?
Bu kaç?
5.
10. Tamam.
Dön hele. Ben yokum ha.
Biz
Ay çok oldu.
Kim indi? Ablam indi.
Benim yanımda. Ben kameracıyım. Ben kameracıyım. Ela. Ela az önce bu bir şey. Elime vurma.
Özür dilerim. Görmüyorum.
Bir dakika arkadaşlar. Terliğimi giyeceğim. Ve de arkadaşlar korku videoları gelecek ama korku videoları gelecek ama onda Ela'yı göremeyeceksiniz belki.
Hayır görecekler.
Göremeyecekler.
Ya nedenmiş o?
Korku videoları falan çekmeyeceğiz.
Tamam, tamam. Şaka, şaka yaptım. Şakadan şaka güldü.
Yatakta. Yatakta vallahi. Yatakta vallahi yatakta. Yatakta vallahi yatakta.
Evet, Ela burada tek başına.
Of ya. Ya. Neredesin?
Oo.
Acıyor.
Bu benim, bu benim.
Su içeceğim, dur.
Su içeceğim.
Bir dakika arkadaşlar.
Su içeceğim.
Bir dakika.
Dur dedim. Hayır, su içeceğim, dur dedim.
Su içeceğiz bir dakika arkadaşlar. Kaydı yeniden başlattım arkadaşlar. Herkes su istiyor bir dakika.
İçersin.
Harbiden. Ona videodayız. İnsanlar izliyor şu an.
Dur daha döndür.
Bir de canlı yayınlar gelir mi? Belki gelebilir, bilmiyoruz. Onu bilmeyiz yani, onu bilmiyoruz.
Tamam Besim, hadi başlat.
Başlattım zaten ben. Ben sizi bekliyorum.
He.
Bir dakika.
Göster bize.
Evet. Komik. Komikler yine geldi.
Kaç diye sor.
Bu kaçtır ben sorayım.
5.
Daha sormadım. Bu kaç?
2.
Bu kaç?
5.
Bu kaç?
10.
Bu kaç?
15.
Bu kaç?
11.
Bu kaç?
18.
Bu kaç?
19.
Tamam hadi. Gönderiyorum.
Yok da döndü. Döndü ablam döndü.
Tamam hadi başla. Evet arkadaşlar, çekime devam ediyoruz. Ela şu an sen vapur. <laughs> Evet arkadaşlar.
Yatakta. Yatakta vallahi.
Evet arkadaşlar, ben de buradayım. Merhaba. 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 Burada da Sıla var. Sıla da geliyor. Sıla. Ela da. Ela ben kameranım. Ben kameranım. Ela. Bu benim ha. Kameram. Evet, Ela'yı çekiyoruz şu an. Burada da Sıla var.
Kaseyi döktü.
Neyse, sıkıntı yok ve devam edebiliriz. Ama yok.
Tatlı değil Ela. O benim, bu benim, bu benim, bu benim. Bu benim. Anlamıyor bu da bakın. Bu da Sıla Hanım. Da Ela var. Ela yatağın üstüne çıktı.
Ablam indi.
Ablam indi. Abla az kalsın şey olacaktı. Bunlar kalacaktı ve parasını ne oluyor? Ela Hanım düştü yine yapacağını yaptı. Elimde tablet var, nasıl? Arkadaşlar. Bu komedi videosu oldu bu.
Ay acıdı. Yardım et.
<laughs> Nasıl yardım edeyim Ela?
Kaç dakika oldu be?
17 dakika.
Bence yeterli bu kadar.
Evet ya, bugün evet. Yeter bu kadar. Evet arkadaşlar.
Hepinize görüşürüz.
Hayır, dur dur, kapanışı hep beraber. Arkadaşlar, kuzenlere, ortak kuzenlere abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Adı Ortak kuzenler değil.
Hayır, ortak kuzenler.
Ortak kuzenlerden özür dilerim.
Evet. Onlar da abone olmayı unutmayın ve görüşürüz.
Ve çintine basmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.
Çok güzel oldu.